Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz ve inanılmaz lezzetli bir çörek tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, ister çay saatlerinizde yapın. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden çöreğin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Çöreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine iki su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı şeker ve bir paket instant mayayı ekliyorum ve maya eriyene kadar öncelikle biraz karıştırıyorum. Maya eriyene kadar şöyle biraz karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. Bir adet yumurta, yumurtanın beyazını hamurun içerisine, sarısını da daha sonra çöreğin yüzüne sürmek için ayırıyorum. Ve daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra azar azar unu ilave etmeye başlıyorum. Hamuru kaşıkla biraz toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamur için toplamda beş su bardağı un kullandım ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamurun kıvamı ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra yağladığım tepsinin içerisine alıyorum. Kullandığım tepsi ölçüsü otuz beş santimlik. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Hamuru tepsiye aldıktan sonra elimi hafiften yağ batırıp tepsinin içerisine hamuru yayıyorum. Hamurun her tarafını elimle düzelttikten sonra yaklaşık on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Hamur mayalanırken ben de bu arada çöreklerin üzerinde kullanacağım patatesleri doğruyorum. Çörek için üç adet patates kullanıyorum ve patatesleri ince ince olacak bir şekilde doğruyorum. Ben patatesleri bu şekilde ince ince doğradım ama tabii ki de sizler isterseniz rendeleyebilirsiniz.
Bütün patatesleri aynı şekilde doğradıktan sonra çöreğin sosunu hazırlıyorum. Çöreğin sosu için ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı un, yarım tatlı kaşığı domates biber salçası karışımı, bir çay kaşığı toz biber ve bir yemek kaşığı kadar ketçap ekledim. Ve daha sonra bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve güzelce çatalla çırpıyorum. Bu sos gerçekten çöreğimize inanılmaz bir lezzet veriyor. Biraz karıştırdıktan sonra sosu süt ile açıyorum. Sosu açmak için toplamda bir çay bardağı kadar süt kullandım. Süt ile açtığım sosun içerisine daha sonra bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve tekrar karıştırdıktan sonra çöreğimizin sosu da bu şekilde hazır. Evet, mayalanan hamurun içerisine yıkayıp ince ince kıydığım patatesleri ekliyorum ve hamurun her tarafına gelecek şekilde elimle düzeltiyorum. Patatesten sonra hazırladığım sosu döküyorum ve bir fırça yardımı ile her tarafına gelecek şekilde yediriyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Sosun ardından üzerine biraz da çörek otu serpip daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda kırk dakikada istediğim gibi pişti. Sizin de gördüğünüz gibi çöreğimiz muhteşem gözüküyor. Evet, size çöreğin altını da ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum.
Evet, gerçekten yapımı çok pratik ve nefis bir çörek oluyor. Sizlerin de mutlaka ama mutlaka bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Evet, size çöreğin iç dokusundan şöyle elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Kesinlikle hiçbir hamurlaşma yok ve gerçekten inanılmaz bir lezzeti var. Bu çöreği bu şekilde yaptıktan sonra soğutup derin dondurucuya atın ve istediğiniz zaman çıkartıp ısıtın, afiyetle tüketin. İnanın lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.